Evet, Son Durak 5'i de izledim arkadaşlar. 2011 çıkışlı bir film. Bunun işte bir sonrakisi de artık 2025'te çıkmış. Onu da izleyeceğim. Arada bir 13-14 sene yıl şeyi var. 6. değil ama değil mi bu 2025'te çıkan Kan Bağı diye bir Bloodlines. Bloodline. Yok yok, Bloodline. Kan hattı, kan yolu. Kan hattı gibisinden bir film. Devam filmi mi? Birin remake'i gibi bir şey mi? Bir ara konulara iliştirilmiş bir ara şey mi? İzleyince anlayacağız ama 6 değil. Belki de 6'dır. 6 yazmak istememişlerdir. Bir şeyin de 6.sını 7.sini izlemezsin. İzlersen de merak edersin geçmişten oldu. Ben yarım yamalak bir şey izliyorum diye. Belki de ondandır. Rakam yazmıyorlar bazen böyle. Mesela Resident Evil kaç tane oyun çıkarıyor, rakam yazmamaya çalışıyor. 6'dan sonra hiçbir oyununa 7, 8, 9 diye böyle yazmıyor. Yazmamaya çalışıyor elinden geldiğince. Hani bir rakam yazmayı reddetmek gibi bir şey olabilir. Bazı firmalar da rakam yazmıyor, Roma rakamı yazıyor. Mesela The King of Fighters yıla göre çıkmıştı geçmişte. 95, 96, 97, 98, 99, 2000, 2001 falan diye böyle yıl isimleriyle çıkmıştı. Sonra bir noktada Roma rakamıyla 12, 13, 14, 15 falan filan diye çıkartmaya başladılar. Ama Roma rakamıyla kimi firmada çatır çatır çıkarıyor. Mesela işte <laughs> PlayStation. PlayStation 5 baba bu. 6 olur sonra da 6 deriz. İşte Tekken mesela. Tekken 8 kardeşim. Bu 9'uncuyu yaparsak ona da 9. 10'uncuyu yaparsak ona da 10 yazar <laughs> filan kafası. Evet neyse onu da onu izleyince anlarız. Ak koyun kara koyun ortaya çıkar. 6. filmi. Ben şimdiden 6. film diyeyim. Devamdır diye düşünüyorum. Gerçi bu filmin devamı olsa ne olacak? Devam filmi olur mu? Birbirinin devamları da değil ya bunlar. Hepsi arcade bir izlenme tarzı var. Temeli aynı. Hani bir Mortal Kombat oyunu çıkar ne dersin? Yani ne konusu ne farklı olacak ki? İşte bir turnuva düzenlenir. Orada dövüşürler. Son adam da çok iri yarı kaslı bir adam olur ya da dört kollu falan bir Goro gibi bir canavar olur. Ya da işte Shang Tsung gibi bir büyücü olur. Onu yenersin, mutlu son olur falan filan. Yani bunlara arcade filmler, arcade oyunlar diyebiliriz bence. Bu filmde biraz ilk 4 film gibi, ilk 4 filmin daha doğrusu 1-2 tanesi gibi, 2 filmi gibi. Çünkü onun 1 ve 3 müydü? Yanlış hatırlamıyorsam biraz kendini ciddiye alıyor. İlk filmde yani bir konuyu bir mantığa oturtup bir konusu var bunun. Bakın heyecanlanın. İsterlerse ölümden kaçabilirler, ölmekten kurtulabilirler. Sıralarını savabilirler, süreyi uzatabilirler falan gibisinden bir triplerle geçiyor. Bir mesela şeydi. Çocuk görüyor, telefon açıyor. Mesela işte bak ya sana bilmem şey koluyla bir şey olacak. Plastik mankenler var ya şu mağazalardaki elbise giydikleri manken.
O mankenlerin takma kolu gibi bir şeyle bir şey olacak. Öyle bir şey görürsen uzak dur falan gibisinden açıp telefonda söylüyor falan. Önden bir halüsinasyon gibi bir şey görüyor ve diyor aha diyor lan diyor sinyal geldi şimdi diyor. Sen de şöyle olacaksın falan gibisine. Öyle bir mantığa oturtmaya çalışmışlardı. Bir tanesinde de şeydi o roller coaster heyecan trenine bindikleri şeyde filmde resim çekmişler. O resimlerdeki şeyler, o resimler ne hikmetse o an onların nasıl öleceğinin birer ipucu. Yani işte birinin tepesine kılıçlar asılı falan, bir arkasında pardon bir ayıcığın o elinde kılıçlar, çifte kılıç var, bilmem ne var falan filan. Resmine bakıp diyorlar bunu kılıçlı mılıçlı bir ortamda buna bir şey olacak falan ve evet çocuğun gidip çalıştığı gym spor salonunda oranın o bir okulun bir şeyi gibi bir şeymiş, bir taraftar kulübü gibi bir şey bir yerin. Oranın logosu işte çifte kılıç, ayıcık mayıcık bir şeyler falan. Böyle bir mantığa oturtup da ya işte şunu şunu yaparsak başarabiliriz falan gibisinden bir şeylerin olduğu bir şeymiş gibi. Bir iki film öyleydi ilk dört filmde. Bir iki tanesi de şeydi. Bayağı arcade. Ya öncekinin aynısını çekiyoruz işte. Tamam bir şey olsun. Oradan bir cin musatı gibi bir şey olsun. Bunlar sırayla ölmeye başlasın. Bunlar da elinden geldiğince ağlasın, zırlasın. Amanın ne oldu, ne oluyoruz, sırada ben mi varım yoksa falan diye diye Mortal Kombat'taki Finish Him, Fatality, Shock, Fatality filan böyle Fatality çeke çeke 5-6 tane Fatality hazırlayalım. Güzel pratik efektle bilgisayar efektini falan harmanlayıp güzel bir iş çıkaralım ortaya. Al sana film işte. Ha, izlerler gider falan gibisinden. Öyle çekilmiş filmlerdi. Bu filmde de biraz konuyu bir yerlere bağlayıp bir mantığa oturtmaya çalışmışlar ama çok da zorlamamışlar şanslarını. Bunda da bu defa şey yapıyorlar işte otobüs bir köprüde otobüs köprünün yıkıldığını, herkesin düştüğünü falan feci şekilde öldüklerini falan görüyor. Sonra engelliyor. Aynı terane önceki filmlerin aynısı. <coughs> İlk 4 filmin birincisinde gözükmüştü de sonraki filmlerden birinde daha mı ne gözükmüştü? Bir herif var, iri yarı bir adam, bu cenazeci böyle cenaze ne derler krematoryum mu krematoryum mu nedir? Bu yakıyorlar ya hani o cenaze yani cenazecilikle uğraşan herif o bu filmde de gözüküyor ve diyor ki işte ya diyor ölümü kandıramazsınız falan filan neyse. Sonra bunu bir daha görüyorlar. Ya diyorlar sen bununla bir alakan var değil mi? Sen bize bir şeyler söylesene ya falan diyorlar. Sıkıştırıyorlar kendilerince adamı. Adam da diyor yani diyor ben gördüm bu olaylar daha önce ama diyor deneyimim var ama diyor işte biri bir başkası ölürse onun yerini alır falan bir şeyler fake atıyor, bir şeyler saçmalıyor. Bunlar da bunu ciddiye alıyorlar. Diyorlar ki ulan sıra kime geldiyse o bir başkasının ölümüne sebep olursa öldürürse filan Sırasını savar. Hatta adam diyor onun diyor yaşayacağı yılları da kendisi alır öldürürse falan filan diyor. Bu mallar da yiyor. Birkaç tanesi yiyor. Bir tane eleman vardı. Müdür olarak çalıştığı fabrikada bir işçi var. Buna gıcık gidip gidip duruyor. Adamın iş kazasında ölmesine filan sebebiyet oluyor. Böylelikle olarak işte sevmediğim bir adamı kurban ettim. Geberdi gitti. Ben de onu yıllarını aldım, kurtuldum ayakları yapıyor. Sonra işte elemanlardan bir tanesi delirip silah çekip ben de sizi vuracağım lan o zaman falan gibisinden sonunda çatışmaya girişiyor bunlarla falan. Sonra bir başkasını kendi yerine öldürmeye çalışan kim vardı lan? Bir dakika, tiplerden biri daha yaptı sanki böyle bir şey saçmalık. Ha bir tanesi şey yaptı masaj salonunda lan, masaj salonunda da ölüm adama tasarladılar. Adam düşüyor, o akupunktur iğneleri yüzüne batıyor bilmem ne diyor falan filan. Bu da heykeli düşüyor kafasına filan yani. Oğlum bu da heykeli kaç kilo ki o fake zaten, dışı var onun, o demir bile değil. Naylonumsu bir şeydir o zaten, gerçek değildir. İçi dolu demir değil ki abi. Öyle işte film yani, ha film. Öyle yani fatality tasarlamak maksat. Bir masaj salonunda GG oluyor. Biri bilmem nerede bilmem ne bir şey oluyor. Tuhaf tuhaf. Biri kızlardan bir tanesi göz ameliyatı gibi bir şey olurken başına bir şeyler geliyor. O çok kötüydü ya. Onun canı çıktı be. O ne biçim bir kötü bir ölüm sahnesi tasarlamışlar. Yani kötü derken üzücüydü, onu demek istiyorum yani. Neyse işte biz şey oluyor. Bir başkası senin yerine GG olursa onu zamanla alırsın falan zannediyorlar. Sonra filmin sonunda da yo öyle değilmiş. Şey diyorlar mesela o fabrikadaki eleman iş kazasında ölmesine sebep olan elemana gelip şey diyorlar. Öldü işte falan filan. Ölmeseymiş her an ölebilirmiş aslında ha. Yani o zaten eceli gelmiş, o beyninde bir tümör bir şey varmış. Otopside bakmışlar. Ölmeseymiş adam zaten her an ölebilecek durumdaymış falan diyorlar. Hadi ya diyor adam, şaşırıyor. Sonra bir bar gibi bir yerde duruyor. Bar komple üstüne çöküp ölüyor filan. Hani yine aynı terane, hani işte üstüne çok konuşacak bir şey yok. Şeyin ilk 4 filmin aslında aynısı. Yani konu zaten değişmiyor. Hiç değişmiyor. Yani değişik fatality'ler görüyorsun ya. Öyle bir film. Ha, oyuncular abartı şekilde aslında 4 filmin 4'ünde de oyunculuklar abartı şekil iyi. Yani hadi ilk filmi anlarım da ikincisi çekilirken nasıl ciddiyetlerini korumuşlar. Nasıl? Gerçi oyuncular şey yani genelde de yan rol falan oynayan tipleri oynatmışlar genelde.
Bu filmde şey vardı. O hoşuma gitti bak. O inşaatta çalışan ve inşaattaki o bir adam, kendisine gıcık giden adamı iş kazasında ölsün de benim yerime bu gitsin, onun zamanını alırım. İşte kurtarırım paşayı diye düşünen eleman şeydi. Bir galaksinin bir otostopçunun galaksi rehberi mi ne, orada dünyaya gelen uzaylı vardı ya, hani otostop çekiyor uzay gemilere falan filan. Geliyor işte tuzlu bir şeyler ye, ihtiyacın olacak, uzay gemisiyle kaçacağız falan. Birazdan sen evrenin yıkılacak falan filan diyordu ya, hani o elinde havluyla gezen, hani havlu çok önemlidir bak diyor, uzaya gittiğinde havlu olacak sırtında falan diyor. Hani hafif bir spoiler yediniz sanki, bir galaksinin bir otostopçunun galaksi rehberi. Ha. O filmle ilgili daha da çok konuşmayayım. O karakteri de oynatmışlar. Onu tekrar başka bir filmde görmek hoşuma gitti. Evet, böyle bir filmde Son Durak 5. Yani aynı şeyin laciverti, yine ilk 4 filme benzer bir şeydi ama kendini de izletiyor keratalar yani yine bir, çünkü arcade bir tarzı var. Yine oturup izliyorsun. Merak ediyorsun, konusunu değil ha. Konusu hep aynı şey. Kime ne olacak? Kimleri oynatmışlar yeni filminde ve kime ne olacak? Bir çay içeyim, kendime geleyim ya. Dilim damağım kurudu. Sabah sabah konuşulmuyor. Neyse. Akşam izledim, üstüne yattım sabah. Lan rüyamda da gördüm ha. Rüyamda da tuhaf tuhaf şekillerde insanlar ölüyordu falan. Akşam yatmadan önce bu filmi izledim. Rüyamda da devam etti. Film ne kadardı? 1,5 saat mi neydi? Bir 10 saate yakın da uyudum herhalde. 10 saat de gece rüyamda böyle bu filmler kafamda devam etti. O o şekilde öldü, bu bu şekilde öldü. Ben aslında Son Durak 5'i 12-13 saat boyunca izlemiş gibi oldum. Biraz da beynim yarattı, bana gösterdi. Aynı filmin sahnelerini. Neyse. Hadi bakalım 6. filmi de izleyeyim. Daha doğrusu şeyi unuttum söylemeyi. Bu filmin sonu o bu kurtulanlar var. Bir iki tanesi kurtuluyor. Hani ölmüyorlar. Onlar gidip bir uçağa biniyor. O bindikleri uçaktan birileri bu uçak düşecek lan falan diye ilk filmde olan olaylar oluyor. İniyor birileri ve bunlar inmiyor uçaktan ama uçak havaya uçuyor az sonra gidip. İlk filmin başına bağlamışlar bu filmin sonunu. Hani zaten bir nalet var. Şey gibi bir şey. Cin musatı gibi bir şey. Bu böyle dönüp dolaşıp başka insanlara bulaşıyor. Yani sen bu nalete maruz kalmış, üstünde bu naletle gezen insanları olduğu bir ortamda bulunursan hasbelkader onlarla beraber ölüp gideceksin. Onlarla beraber ölmeyip de kaçarsan bu defa nalet sana sıçrıyor. Senin de ölmen lazım gibisinden. Öyle bir döngüye sokmuşlar. Bu filmin sonundaki sahnede kaçan kurtulan bir iki tip, ölmeyip de yani kurtulan daha doğrusu.
Şey mesela onlar uçakla bir yere gidiyor. Eş zamanlı olarak şeyin de başına geliyor. O işçinin ölümüne sebep olup da sırasını savdığını zanneden o işçinin şerefine bir barda bir gece gibi bir şey düzenliyorlar onun anısına falan. Orada bar üstüne çöküyor, herif ölüyor. Hemen sahne değişiyor, bir de bunları gösteriyor. Bunlar da uçakla bir yerden bir yere gidiyorlar. Üstüne bir süre geçmiş, normalleşmiş hayatları. Bir uçakla bir yerden bir yere giderken de işte uçaktan birileri bu uçak düşecek, herkes ölecek falan diye söylene söylene uçaktan iniyor birkaç kişi. Ne oldu işte adamın biri panik atak geçirdi falan diyorlar. Uçak kalkıyor ve havada yanıp parçalanıyor, havaya uçuyor. İlk filmde de böyle bir şey olmuştu. İlk filmin başını bunu sonra dayayıp burada bitirmişler mi acaba? Belki bu yüzden mi bu film 2011'de çıkmış ve sonrasında yok. Bunu son olarak mı şey yapmışlar? Bu nalet sürekli devam ediyor. Ölmesi gerekenlerden başkaları da yanında olurlarsa onlar da ölmesi gereken insana dönüşüyor. Bir tür naletlenmiş oluyorlar yanlış yerde bulundukları için yanlış zamanda. Ve bu böyle devam edip gidiyor. Ondan ona bulaşıyor, ondan ona bulaşıyor falan gibisinden bir konuyu bir yere bağlayıp bitirmeye çalışmışlar filmi. Evet, filmin sonu, yani ilk filmi eğer unuttuysanız ilk filmin başını açın izleyin o uçak sahnesini. Bu filmin sonuna sarın bakın, izleyin. Bunun sonu onun başına bağlıyor şeyi, konuyu. Evet yani bu şekil bitirmeye çalışmışlar. Konuyu bağlamaya çalışmışlar ve bu şekilde sonlandırmışlar filmi. Ama yenisi de 2025'te çıktı. O 6. film mi bir tür devam mı yoksa şey mi? Başka bir şey mi? Ya da ilk filmin remake'i gibi bir şey mi? Bütün konunun, gerçi hepsi birbirinin aynısı konular neredeyse bu filmler, son duraklar. Bütün konunun bir tür remake'i mi? Hadi onu da izleyeyim. O da Bloodline, Final Destination Bloodline ismine çıkmış ve rakam yok. 5, 6, 7, 8 diye rakam yok isminde. Hadi bir de ona bakalım. O ne cacıkmış bir görelim. Buraya kadar 5'e kadar izledik.